Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen ve eşi Şadiye Başdeğirmen belediye birimlerinde görevli personelle buluşmaya devam ediyor. Başkan Başdeğirmen ve eşi Şadiye Başdeğirmen son olarak belediye bünyesindeki İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü, Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü ile Su ve Kanalizasyon İşleri Müdürlüğü personeliyle yemek programında bir araya geldi. Birim müdürleri Başdeğirmen çiftine çiçek takdiminde bulundu.
Evet, teşekkür ederiz.
Düzenlenen programda konuşan daire müdürleri desteklerinden dolayı Başkan Başdeğirmen'e teşekkür etti.
Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü yedi yirmi dört saat mefhumu gözetmeksizin fedakarca çalışmaktayız. Vatandaşlarımızın mağdur olmaması için ve ihtiyaçlarına yönelik Isparta'nın tüm mahallelerine hizmet etmekteyiz. Belediyemiz bütçesinin büyük bir bölümüne karşılık gelmektedir. Bizlere bu maddi ve manevi gücü veren Başkanımız Sayın Şükrü Başdeğirmen'e huzurunuzda teşekkür eder, saygılar sunar.
Sayın Başkanım, e, öncelikle Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü olarak e, bizi böyle sıcak bir organizasyonla bir araya getirdiğiniz için çok teşekkür ederiz. E, yirmi dört personelimizle, talimatlarınız ve desteklerinizle Isparta halkına hep beraber hizmet etmeye gayret içerisindeyiz. E, her zaman desteğinizi ve yardımlarınızı yanımızda gördük. E, yönlendirmelerinizle Isparta trafiğine, Isparta ulaşımına e, yeni katkılar sağlandı. Onlar için de çok teşekkür ediyoruz.
Sayın Başkanım, göreve geldiğiniz günden beri e, ne gerekliyse yapın talimatınızdan dolayı ve verdiğiniz desteklerle var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Burada diğer müdürlükler de dahil olmak üzere tüm personellerim adına size teşekkür ediyoruz.
Amaçlarının mesai arkadaşlarıyla birlikte Isparta'ya daha güzel hizmetler yapabilmek olduğunu söyleyen Başkan Başdeğirmen, "Hepinizden Allah razı olsun. Canla başla bir mücadele içerisindesiniz. Çok güzel hizmetler yapıyorsunuz" dedi.
Amacımız daha yakın bir mesafe içerisinde sizlerle beraber olup konuşabilmek, varsa sorunlar bunları sizlerle paylaşmak veya önerilerinizle beraber Isparta'mıza daha güzel hizmetler yapabilmek. Değerli arkadaşlar, bizler sizlerle beraber bir mesai arkadaşı olarak çalışıyoruz. Ben bir başkan olarak diğer arkadaşlarımıza bulunduğu görevlerle, sizler de bulunduğunuz görevlerle aldığımız görevi, yapmamız gereken hizmeti en iyi şekilde yapıp vazifemizi yerine getirmek. Bizim amacımız hepimizin budur. Ben sizlere görüyorum. Hepinizden Allah razı olsun.
Canla başla bir mücadele içerisindesiniz. Çok güzel de hizmetler yapıyorsunuz. Çünkü bize gelen WhatsApp yazılarında, telefonlarda veya çarşıda gördüğümüz bir vatandaşın konuşmasında bütün belediye hizmetlerimizden teşekkürler alıyoruz. O teşekkürler bize sizin sayenizde geliyor. Ben bu anlamda tüm arkadaşlarıma gönülden teşekkür ediyorum.
Göl içerisinde dip dalgalanması nedeniyle suyun bulanıklaştığını belirten Başkan Başdeğirmen, bu durumun Eğirdir Gölü'nden içme suyunun alındığı ilk yıllardan beri yaşandığını söyledi.
Vatandaşlarımız bugüne kadar hiçbir su konusunda sıkıntı yaşamadılar. Ta ki su bulanık D Y S'ye kadar. Eğirdir'den aldığımız su da dip dalgalanması olduğu zaman bulanıklık bizim Isparta'mıza geliyor. Bu bugün mü oluyor? beş yıl önceden beri mi oluyor? on yıl önceden beri mi oluyor? Biz Eğirdir'den su almaya başladığımız otuz beş yıl öncesinden beri dip dalgalanma Poyraz olduğu zaman bu su bulanıyor ve şebekeye geliyor. İlaçlayarak şebekelere veriyoruz. Bunu yıllardır yaşıyoruz. Ama sanki daha dün olmuş gibi ilk seferi hemen anında feryat figanla bir şeyler söyleniyor. Kuraklığı yaşadığımızı herkes görüyor. Bugün ülkenin kuraklıkla alakalı çok büyük bir sorunu var. Ülkemizde elli bir ilde şu anda su kesintileri veriliyor. Bazı günler veriliyor, bazı günler verilmiyor. Isparta'da bunu yaşadık mı hiç? Bir on dakika bile biz kesinti yapıyoruz dedik mi? Demedik. Suyumuz akıyor musluktan. Biz onu klorluyoruz, ilaçlıyoruz, veriyoruz. Sağlık anlamında da sıkıntısı yok. Ha, bulanıklık biraz var. İsteyen içebiliyor, isteyen farklı şeyler kullanıyor. Ama biz en azından bugünkü zorluklar içerisindeki ülkemizin en iyi illerinden olduğumuzu söylemeye çalışıyorum. Bizim musluklarımızdan su akıyor, şebekelerimize su eksilmiyor. Her türlü sıkıntıya rağmen biz bunları gidermek için elimizden gelen en üst gayreti gösteriyoruz. Vatandaşlarımızdan biz sadece tasarruf etmelerini ve sabırla davranmalarını rica ediyoruz.
Isparta'nın içme suyunu daha kaliteli hale getirmek için içme suyu arıtma tesisinin yenileneceğini ve projenin iki bin yirmi altı yılı yatırım programına alındığını belirten Başkan Başdeğirmen, Aksu'dan da on iki milyon metreküp su alacağız. Böylelikle otuz beş yıldır yaşadığımız bulanıklık tarihe karışacak dedi.
Bunun yanında bulanıklığı aşmak için ne yapmamız lazımdı? İçme suyu arıtma tesisimizin yenilenmesi lazım. Sıra ona geldi.
Ve hazırladığımız proje Devlet Su İşleri ile beraber işbirliğinde, ben burada Isparta'daki Devlet Su İşleri Bölge Müdürümüz Osman Bey'e çok teşekkür ediyorum. Genel Müdürümüze, Genel Müdür Yardımcılarımıza da çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bakanımıza. Biz projemizi hazırladık. Bakanlık bunu Cumhurbaşkanlığı Strateji Başkanlığı'na sundu ve iki bin yirmi altı yılının yatırım programına alındı arkadaşlar. bir milyar dört yüz milyon artı K D V değerle Isparta'nın içme suyu arıtma tesisi programa alınmış oldu. Allah'tan bir şey mani olmazsa bu yıl içerisinde inşaatı başlayıp büyük bir kısmını da tamamlamış olacağım. Ama amacımız yenilemek ve şehrimize verilen suyun pırıl pırıl, billur gibi bir su olması. Eğirdir'e Aksu'dan gelen kırk iki milyon metreküp suyun on iki milyon metreküpünü göle dökülmeden Isparta'mıza, depomuza cazibeyle gelmesiyle alakalı projelerimizi hazırladık. Onu da Cumhurbaşkanlığı Strateji Başkanlığı'na sunduk. O da kabul edildi. O da bizim depomuza on iki milyon metreküpü Gölcük'e girmeden cazibeyle şehrimizin şebekelerine gelecek. Ve bizim burada su sorunumuz Allah'ın izniyle bulanıklıkta olsa otuz beş yıldır yaşadığımız o bulanık dediğimiz suyu tarihe gömüyoruz arkadaşlar.
Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Darıderesi bir, Darıderesi iki ve Gölcük'teki içme suyu çalışmalarıyla ilgili de bilgi vererek seksen bir il içerisinde en son su sıkıntısı çekecek il Isparta diye konuştu.
Biliyorsunuz biz, ben göreve geldiğimde Darıderesi birin ödemesini devlete yapmaya başladık. Daha önceden Isparta Belediyesi kabul etmemiş, imza atmamış. Biz gelince imza attık ve suyunu kullanmaya başladık. Darıderesi birden su alıyoruz. Ne zaman? Suyun Darıderesi biri yağmur ve kar sularının beslediği zaman. Savaktan su gelmeye başladı mı hemen Darıderesi biri devreye sokuyoruz. Eğirdir'den almıyoruz. iki bin yirmi beş yılında en az iki ay Eğirdir'den hiçbir gram su almadan Darıderesi ile beraber verdik suyumuzu. Şimdi bundan sonraki güzellik ne oldu arkadaşlar? Darıderesi iki faaliyete geçti. Şu anda su toplamaya başladı. Üçte birini doldurduk barajın. İnşallah Rabbim, hep dua ediyoruz kar ver diye. Bir de yeterli yağmur ver diye. İki gündür yağmur yağacak deniyor ama yeterli bir yağmur da alamıyoruz. Barajlarımızı dolduracak. Eğer Darıderesi iki de dolarsa, dolacak çünkü bu yıl Allah'ın izniyle biz onu da biliyoruz, bekliyoruz. Dolduğu zaman on iki milyon metreküp suyumuz hem Darıderesi bir hem Darıderesi ikide olacak. Ve böylelikle biz garantiye almış oluyoruz Isparta'mızı. Onun dışında Gölcük bölgesinde Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nden talep ettiğimiz yeni bir içme suyu artezyeni açmak için istediğimiz izini geçtiğimiz hafta aldık.
Bugünlerde makineler oraya geçiyor. Gölcük bölgesinde de içme suyu arama çalışmalarımız başlıyor. Oradan da iyi bir su alacağımıza inanıyoruz. Ve böylelikle biz bu gayretlerimizle iki senedir dağları geziyoruz. Nerede bir su akıyor, saniyede üç litrede olsa beş litrede olsa onu toplayıp şebekeye alıyoruz. Şunu da söyleyeyim, seksen bir il içerisinde en son su sıkıntısı çekecek il Isparta'dır. Bunu da bilmenizi istiyorum. Bizim ileri sistem atık su arıtma tesisine ihtiyacımız var. Orası da otuz beş yıllık bir tesis. Orayı da arıtırsak orada da temiz suyu sulamada ve Burdur Gölü'nü desteklemede kullanacağız. Bizim üçüncü tesisimiz atık su arıtma tesisi olması lazım. Ve dördüncüsü ve en önemlisi, yine su ve kanalizasyonu çok önemli etkileyen bir programımız. Artık Isparta'nın yer altındaki asbestli boruların kaldırılıp bitirilmesi. iki bin yirmi altının sonunda devletimizden istediğimiz destek iki bin yirmi yedi ve sonrası için şehrimizin tamamındaki tabandaki eski su borularının değişerek şehrimizin bütün hatlarını pırıl pırıl yapmak durumundayız arkadaşlar. Ve bunu biz kendi dönemimizde, önümüzde kalan üç yıllık dönemde Allah'ın izniyle yapıp Ispartalı hemşehrilerimizin hizmetine sunacağız.
Programın sonunda söz alan bir personel, yirmi bir yıldır Isparta Belediyesi'nde görev yaptığını belirterek, bugüne kadar göstermiş olduğunuz samimiyet, babalık ve hoşgörüden dolayı teşekkür ediyorum dedi.
Arkadaşlar, eski bir personel olarak en azından yirmi yirmi bir yıllık bir personelim. Bugüne kadar başkanımın göstermiş olduğu samimiyet, babalık ve hoşgörüden dolayı bütün personel arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Bizim bu böyle bir organizasyonda topladığı için hepiniz adına teşekkür ediyorum. Daha nice organizasyonlarda sağlık, sıhhatle beraber olmak dileğiyle.
Amin. Allah razı olsun.
Daha sonra Başkan Başdeğirmen ve eşi Şadiye Başdeğirmen, personel çocuklarına futbol topu ve Isparta forması hediye etti. Buluşma hatıra fotoğrafı çekimiyle sona erdi.
Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. İnşallah.